Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün Ramazan abimizden gelen hediye kuşlarımızı açacağız. Bakalım bize Ramazan abimiz ne yollamış. Bakalım hangi cins- cinsler var içinde. Aynı zamanda salmada bakıyordu. Bir tane erkek e, Japon bıldırcını. Bir diğer kuşumuz albino ve Kıbrıs çaprazlaması, erkek mi dişi mi?
Dişi.
Dişi kuşumuz. Toplamda on tane kuş var. Bir tane dişi Japon bıldırcını arkadaşlar. Bir tane daha dişi Japon ama şey bir Japon. Kırma var. Melez bir Japon. Bir tane daha Japon geldi. Toplamda dört tane Japon oldu. Biri erkek olmak üzere. Evet, güzel bir cins arkadaşlar. Bu ne baba? Akdeniz kırması mı? Bir tane de Akdeniz kırması. Burada da bir tane albinomuz var arkadaşlar. Dişi erkek.
Dişi.
Dişi. Bu kuşlar salmadan geldi arkadaşlar. Salmada besliyordu abimiz. Burada da bir tane Amerikan Jumbo'muz var. O da dişiydi. Ve burada da bir tane albinomuz var. Bu da dişi. Toplamda on tane kuşumuz vardı. Bu da Amerikan Jumbo dişi bıldırcını.
Bu da dişi. Jumbo.
Var mı kolimizde bir şey? Herhangi bir şey kalmamış. Bir de şöyle küçük kafeste göstereyim sizlere. Bunların yerlerini değiştireceğiz arkadaşlar. Kuşlar bunlar. Maşallah. Gelen kuşlarımız bunlar. Güzel kuşlar. Biraz yaşları var değil mi baba? Ama sağlıklı kuşlar arkadaşlar. Salma, salmada olmasına rağmen güzel kuşlar. Bakın elimden hiç kaçmıyor arkadaşlar. Ele alıştırmışlar. Durum bu şekilde.